iki bin yirmi model Ford Transit aracı orijinal şekilde geri görüş kamerası aktivasyon montajı yaptık arkadaşlar. Video aktivasyonunu yaptık. Aracın gizli özelliklerinin hepsini açtık. Şöyle videoyu görüyorsunuz. Kameramızı test edelim. Kameramız H D geniş açı balık gözlü kamera. Tamponun sol tarafını ve sağ tarafını görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama oldu. Hayırlısı olsun. Diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfamıza bakabilirsiniz. Çift kilitlemede kornamız. Kapıyı içeriden açalım. Orijinal alarmımız.